Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere TÜYAP'tan, fuardan sesleniyoruz. Genç Grup firmasına konuk olduk. Firma Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Ramazan Kumek ile birlikteyiz. Bakalım bize neler aktaracak. Merhabalar Ramazan Bey.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Ee, Ramazan Bey, e, burada fuardayız, TÜYAP'tayız. Malum TÜYAP deyince dünya konukları geliyor aklımıza. Artık gerek Türkiye'm, sadece Türkiye'm değil, dünyanın konuklarını aynı platformda ağırlamanın haklı gururunu yaşıyoruz hep birlikte. Belirli amaçlarla katıldık malum fuara. Nasıl gidiyor fuar diyelim.
Fuara iyi başladık.
<laughs>
Ee, iki günümüz daha var. Çok şeyler bekliyoruz. Çok iyi gitmekte şu an fuarımız.
Süper yönetime duyurulur diyoruz. Fuarların büyüyerek bizlerle olmasını diliyoruz hep birlikte.
Kesinlikle, kesinlikle. Kesinlikle. Evet.
Tabii ki burada Genç Grup olarak çok uzun yıllara dayanan keyifli bir geçmiş var. O geçmişin bizlerde Genç Grup olarak buluşması var. Ben yine bunu yaratıcısından duymak istiyorum. Genç Grup nasıl doğdu diyorum.
bin dokuz yüz doksan beş yılında e, buzdolabı imalatıyla başlayıp değişik sektörlere uzanarak bu hale geldik. Grup firması olarak işlemlere devam etmekteyiz.
Peki efendim, peki efendim şu anda Genç Grup deyince aklımıza neler gelmeli?
Genç Grup olarak e, buzdolabı sektöründe endüstriyel mutfak üzerine artı polietilen artı inşaat ve gazete olmak üzere Genç Grup oluşmaktadır.
Hı hı. Peki efendim, e, bu yelpazeleri kimlerle buluşturuyorsunuz? Hedef kitleniz kimler?
E, bizim e, polietilen zaten e, Türkiye'de sayılı firma olduğu için e, öne çıktık. Bayağı bir yıllık bir firmamız var ama bayağı önde gidiyoruz. Zaten gençler soğutma olarak adımızı bayağı tanıttık.
Kesinlikle.
E, bayağı büyük firmalarla, isim vermek istemiyorum. E, büyük firmalarla çalışmaktayız. Özellikle konsept üzerine uzman bir firma olduk.
Peki efendim, e, genç grubu diğer firmalardan ayıran kendi dalındaki özellikleri nelerdir? Bizler neden genç grubu tercih etmeliyiz?
E, şimdi bizde e, sabit bir ölçü yok. Yani biz konsepti üretebiliyoruz komple.
Hı hı.
E, istediğimiz açıda, istediğimiz yuvarlakta butik olarak çalışıyoruz ve müşteriyi memnun etmekteyiz her türlü konuda.
Butik çalışıyoruz tamamıyla. Hı hı. E, üretici bir firmayız. Bunun ayrıcalığını yaşıyoruz. Peki biz de soralım, kaç metrekarelik bir alanda kaç kişiye istihdam sağlanıyor?
Şu an iki bin metrekare yerimiz var.
Hı hı.
E, kırk kişiye yakın elemanlarımız var. Bu şekilde çalışmaktayız.
Gerek tasarım ekibimiz olarak, gerekse bu yelpazeyi bizlerle buluşturan sevgili arkadaşlarımız olarak bu hizmeti sunmaktasınız. Biz de ne yapalım? Ekibimize, görünmeyen kahramanlara da buradan teşekkür edelim. Emeklerine, yüreklerine sağlık diyelim.
Burada e, biraz evvel vurguladığınız gibi öncelikle Türkiye'm, sonrasında ihracata yönelik çalışmalar bizlerle buluşmuş durumda.
Evet.
Türkiye'min adını yurt dışına taşıdığınız için, bir anlamda elçiliğimizi üstlendiğiniz için de Türkiye'm adına sonsuz teşekkürler etmek istiyorum bu vesileyle.
Biz teşekkür ederiz.
Hangi ülkelerle çalışıyoruz?
Şu an Almanya, İtalya, İsviçre, Rusya, Avrupa Birliği'nin her ülkesine göndermekteyiz.
Gönderiyoruz. Peki efendim, bunlarda yaşanan bir sıkıntılar oluyor mu? Tabii ki ürün yelpazesi çok kaliteli. Tabii ki e, yelpaze dilediği e, ölçüde ve dilediği kalitede kendilerine kavuşuyor ama ya sonrası sattığımız ürün yelpazesinin ne kadar arkasındasınız genç olarak?
Ee, bakın e, doksan beş yılından beri bu firmadayız ve doksan beş yılından beri hizmet vermekteyiz ve müşterilerimiz devamlı katlanarak gelmekte. O da bizim yaptığımız.
on dokuz yıl kolay kazanılmadı demek istiyoruz galiba bu cümlelerle.
Evet. <laughs> Evet. Ee, yani e, arka, arkasında durduğumuz için müşteriler devamlı gelmekte ve yüklenmekte bize.
Değil mi efendim? İnşallah biz de bu başarı ve kalite uzun yıllar bizlerle olur diyoruz.
İnşallah.
Hedefler neler diyelim?
Hedefimiz yirmi bin metrekare kapalı alana ulaşmak, ihracat, ihracat, ihracat yapmak.
Değil mi? Dış ülkeler çok çok önemli bir pazar.
Kesinlikle.
Gerek kalitemizin onlara ispatında, burada biz de varız sanayide öncüyüz demek adına, gerekse Türkiye'min adını şanlıyla gururuyla taşımak adına biz de size sonsuz teşekkürler ediyoruz tekrar.
Kesinlikle. Kesinlikle. Biz teşekkür ederiz.
İnşallah bu başarı kaliteyle birlikte uzun yıllar bizlerle olur diyor.
İnşallah.
Saygılar sunuyoruz efendim.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, TÜYAP'tan, fuardan, genç gruptan sizlere aktaracaklarımız bu kadar diyor ve sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz.